Herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz kümesimizde beyazlarımız, yavrularımız var. Onlarla uğraşıyoruz. Bir tanesiyle dedik ki başlayalım. Hep beraber başlayalım, görelim. Bize neler yapacak. Yani seyisliğini yapacağız hep beraber. Biliyorsunuz bir önceki videoda da kaldırmıştık. İki turunu attırmıştık. Hemen indirmiştik. Bu sağa sola atmaması için. Zaten bir tanesini uçuruyoruz demiştik. Uçum hakkında fikirleri olan dostlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz yorumlara yazabilirler. Şimdi hep beraber ben yine bizim beşliği çıkardım İngiliz makaracımızla arasına. Yani derdimiz burada kuşu nefeslendirmek, yüksek uçurmak. Zaten yüksek oyuna, yüksek uçuma girdiğinde yüksek oyuna da başlayacaktır. O yüzden bizim derdimiz şu anda kuşumuzu nefeslendirip göğüs yapısını yapılandırmak, atım sağlamak. O yüzden yüksek uçması gerekiyor. Yanına o yüzden yüksek uçucu veriyorum. Diğer kuşlar da taklacı kuşlarla beraber zaten yükselecektir. Bunun sebebi, yükseltmemizin sebebi yavru olduğu için sürekli bel kıracak. Bel kırdığında da kuş irtifasını kaybedecek. Binaların arasına doğru inmeye başlayacak. Bunu 1-2 yaptığı zaman kendini atacaktır yorulduğu için. Bunu yapmasın diye ilk önce yüksek uçuma veriyoruz. Yüksek uçtuktan sonra zaten yukarıda kendisi oynamaya başlayacaktır. Takla atmaya başlayacaktır. Bunu hep beraber önümüzdeki videolarda yine göreceğiz. Şimdi kaldıralım. Evet, çift tepe sarımızı aldık. Sinekli mavimiz, beyazımız burada. İngiliz makaracımız da burada. Bunun da zaten hem yüksek uçumunda hem de bir de arkadaşlar bu kuşlar böyle fişek alırmış gibi 1 metre kadar böyle fişek alıp öyle geriye doğru sardıkları için diğer kuşları da fişek almaya meyillendiriyorlar. O yüzden bu kuşları tercih ediyorum ve çok çabuk yükseliyorlar. Şimdi kaldıralım kuşlarımızı hep beraber. Evet. Haydi bakayım. Bakın bel kırdı. Kendini kaybetti. Yine Şurada yine hop hop bir bel kırdı, bir takla. Görüyorsunuz arkadaşlar, bunu yaptığı zaman binaların arasına düşüyor ve tekrar şurada. Yani diğer kuşları da yakalaması gerekiyor. İrtifada, yani yukarıda, biraz daha yukarıda oynaması gerekiyor. Evet ama hop bir takla döndü gibi sanki. İnşallah bakalım. Üçüncü uçumu vaktimiz oldukça uçuracağız, uçuracağız. Evet, ağır ağır yükseliyor bakın. Yerleri de oynuyor. Bu arada kaç kuşumuz var ya? Evet. Şimdi kendini bir yere atmasın diye. Çünkü diğerleri bayağı bir yükseldi. Evet. Evet maşallah. Evet. Evet. Yorulmuş gördüğünüz gibi. Nefes nefese kalmış. Yani ağır ağır açılacak. Daha bebek. Hep beraber oturup izleyeceğiz. Hep beraber oturup izleyeceğiz. Diğerleri zaten gördüğünüz gibi bayağı bir yükseldi. Orada oynuyorlar. Yavru onlardan ayrıldığında gördüğünüz gibi hemen bel kırmaya başlıyor. Bel kırdıktan sonra da bayağı bir alçalıyor. İrtifa kaybedip binaların, Bursalarımız maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. O yüzden sürekli böyle bir uçum veriyoruz. O uçumla beraber zaten bir süre sonra kendini, çakmaklımız da maşallah, bir süre sonra o da kendini diğer kuşlarla beraber yukarıya verecektir.
Şarabilerimiz. Bunları da artık uçurmuyoruz arkadaşlar. <laughs> Oyuna soktuk. Maşallah tüylerini de değiştirdi. Yerde. Yalnız bu şarabiler, Yusuf'la konuştum ben. Böyle ikisi de erkek gibi birbirlerine ötüyorlar. Yani eş kapattım ama sabaha kadar böyle bir kavga gürültü. Yani olabilir, yavru kızmasıydı gelirken. Baksanıza diğerleri aldı başını gitti. O yüzden Yusuf kardeşim bekliyoruz bakalım inşallah. Bir sıkıntımız yok gerçi. Yani onlar da evet. Sineklimiz de kalktı. O şimdi tek tek zannediyor kendini yukarıda. Şöyle tam göstereyim. Tam şuradan böyle bir sıkıyor, geliyor oradan bir daha alıyor. Tüyler bir değişse hayvan da rahatlayacak arkadaşlar. Fi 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 ötüyor. Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine diğer yavruyu da nefeslendiriyoruz onunla beraber. Bu kuyruk tüyüne de girmeye başladı. Bunu da tabii nefessiz bırakmıyoruz, ağır ağır. Önümüzdeki haftalarda da onun da uçumuna başlayacağız. Diğerleri zaten aldı başını gitti. Evet arkadaşlar, yine bir kısa bir video ile karşınızdaydık. En azından kümesimizde neler oluyor, yavru bir kuşumuzu nasıl uçuma sokuyoruz. Hep beraber genç arkadaşlarımıza da yardımcı olmak amacıyla ağır ağır nefeslendiriyoruz. Yani kuşunuzu önce nefeslendirirseniz takla olayı kolaylaşacaktır. Benim gözümde. Diğer fikri olan yorumlara yazabilir arkadaşlar. Ona göre de uçum yapabiliriz. Bir sonraki, <laughs> bunlar inmeyecek arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben İrfan Sarak.